Arkadaşlarım, taktik maktik yok. Bam bam. Biraz bam bam da. <laughs> Biraz sapla mı denesek acaba ya? Sıkışan bir şey olabilir mi araya değerli arkadaşlarım? Bir deneyek bakalım. Çok az şöyle çok abartmadan. Önerdiğim ve oynadığım yerlere yorumlar kısmından link üzerinden ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız değerli arkadaşlarım. Ha oldu, bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım değerli arkadaşlarım, bilginiz olsun. Biraz daha denesek mi? Ecük şöyle. Var mıdır sıkışan, yolunu kaybeden, şaşıran filan? <laughs> İtinayla nazar çıkartırım. Telegram kanalıma bekliyorum değerli dostlarım. Bu aralar giremiyorum ya hiç bonusa. Hiç fark ettiniz mi? Bu aralar sapla modeliyle bonusa giremiyorum değerli arkadaşlarım. Gerçekten. Öyle de bir gerçek var. Şöyle çok denemeyeceğim o yüzden. Bir de şuradan deneyek. Artık gidelim bir satın alımımızı yapalım. Çok da dellenmenin bir anlamı yok. Önerdiğim ve oynadığım yerlerden bahsettim. Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir ailemiz var değerli arkadaşlarım. Sizler aramızda görmekten mutluluk duyarız. Verdim Congo'yu. Haydi zalimin oğlu. Gaz! Ayşo. <laughs> Bir on the table yapak, güzel başlayalım. Hadi bebeğim. Bastık bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Haydi bir tane like atalım, totem yapalım saygıdeğer dostlar. Güzel bir başlangıç yapmamız lazım. O çarpanı o gözler görmeseydi güzeldi sanki. Bir şey yapmasalar bari. Tamam, fena değil, bir 12 çarpan geldi. Bir ara boş çıkacağız diye korkmaya başlamıştım ki 3.5 geçten beri hasta oldum. Oh, beni benden alan, o beni titreten muazzam ses duydum değerli arkadaşlarım. Devamı da önemli. Kız Ayşo, haydi oğlum diyecektim. Dayanamıyorum. Haydi bir çarpan bir şeyler. Bir karışık mavi de gelsin. Ah, ulan biraz congo yapaydım. Neyse biraz böyle sıkıntılı gibi, verecek gibi de duruyor. Bir son dakika yolu katabilir değerli arkadaşlarım. Vaziyet almakta fayda var diyorum. Ama gelmedi. Direkt kasamızın yarısını kaybettik değerli arkadaşlarım. Şöyle yapıştıralım gitsin. Bir 200x'e döneriz. Devamlı da tekrardan savaşacağız değerli arkadaşlarım. Görüyorsunuz. Kazanmak kadar kaybetmek de var. O yüzden oyunlarımızı dikkatli oynuyoruz. Başımıza neler geldi. Direkt tutti frutti olarak başladık. <sighs> Zalimin oyunu işte. <laughs> Benim bebeğim ama. Onun ekmeği, çok ekmeğini yedim değerli arkadaşlarım. Hakkını yemek istemem. Gelsin devamında oğlum. Haydi atla da gel Şemis'ten. Çek yayı fırlat Cenabettin. At bir çarpan. Sıkıyorum. Kıracağız dalı kum de. Yami de. Ula çarpan nerede? Ah ah, geliyorum artık değerli arkadaşlarım. Çok ucundayız gerçekten. Buralardan bir yerden dönmemiz lazım artık diyorum. Artık karışması lazım buraların. Evet. Biraz yeşil, biraz çarpan yeşille geldi. Biraz çarpan lazım zalimin oğlu. Güzel. Al biraz nazar. <laughs> Kumla biraz. Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. Damardan aldım. Damarda hissettim değerli arkadaşlarım. Devamı da gelsin bunun. Bir 200x istedik. Çok bir şey mi istedik sanki? Derken vallahi tutturduk. <laughs> Vaziyet almış mı? Söndürmeye gibi gezdirmeye başladım üzerinde. Sulayın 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 sulayın. Kuru yer kalmasın. Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Hard gider buna. Hard. Hard hard sırdım. <laughs> Çok güzel döndük değerli arkadaşlarım.
<laughs> Bir hard daha yapıştıralım ya. Vallahi merdiven başlatacaktım da. İçimden bir ses, sıkışan bir şey olabilir. 300x'in üzerine 10.000 lira basılır mı? 10.000'lik, 12.000'lik bir kasayla. Yine soru işaretleri dolu bir satın alım oldu değerli arkadaşlarım. Umarım içimden geldiği ses, içimden gelen geldi işte neyse. Gelen ses doğru sestir. Umarım tutmayız değerli arkadaşlarım diyorum. Heyecan dorukta, söndürme ekibi gezdirmeye devam edin. İçimiz geçmesin kardeşlerim. Attık mı birer tane like değerli arkadaşlarım. Totem yapalım, sıkıyorum çünkü. Çünkü tehlikeli bir satın alım yaptık. Her an fruit'te olabiliriz. Tam dönmüştük. <sighs> Ben de bana sorarsan hatalı bir satın alım oldu ama. Bakalım, sabır diyorum. Belli olmaz değerli arkadaşlar. Bakarsın yarılır şuralarda. Ulan iki çarpan atıyor. Ah. Hata oldu gibi. Ahlara vahlara. At iki tane kat de. Vallahi attı. <laughs> Kim demiş? Kim demiş? <laughs> Doldur doldur doldur. Oğlum yami de yami. Yamisini yedimin oğlu. Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Bam bam. <laughs> Çok güzel. <laughs> Oh oh. Yandı buralar. Yarıldı buralar. <laughs> Bastık şaplığa. Geçtik arkaya. <laughs> Değerli dostlarım. <laughs> Vallahi hiç beklemiyordum. Tam karamsarlığa kapılmıştım. Böyle bir oyun. Böyle bir şey Sweet Bonanza'yı anlatmaya kelimeler yetmiyor. Aşk maşk diyorum. Hanım duyacak, eşim duyacak. Dellenme kız. Kendine gel. <laughs> Hadi bebeğim 300x'i görmek üzereyiz. Gerçekten hiç aklım ucunda olmayan bir kazanç geldi değerli arkadaşlarım. Ateş bastı. O da sıcak şu an, bilmiyorum. Söndürme ekibi fiskelemeye devam edin. Bir çarpan da bir de daha orada nazar da alamadık. Ah, nereden nereye? <laughs> Çok tatlı oldu değerli arkadaşlarım artık. Gerçi durabiliriz de aslında ama. Çok güzel kazancımız, çok güzel. Her şey sugar yani. <laughs> Her şey muazzam. Biraz da şöyle merdiven şeklinde vitesini düşelim değerli arkadaşlarım. Az önce güzel islenmişim bu arada. Yine altını çizerek size bir şey anlatmak istiyorum. Her zaman böyle şıkır şıkır olmuyor değerli arkadaşlarım. Biraz riskin dibine vurduk. 300x'in üzerine gittik. Satın alım falan yaptık gördüğünüz gibi. Aldık mı nazar? La çıkaraydık şunu. La ecük. <laughs> İbrahim gidi mi cicişleri? Geliyor mu İbrahim? Ah sıyırıyor değerli arkadaşlarım. Vitesi düştük ama bu kadar da kötü geçmesin tabii. Gitmesin de. Biraz daha kovalamak istiyorum çünkü. Aynen bir nazar aldık. Su kuşan var mı kaymak filan? Kaymak lazım. Alak bir parmak var. Bir parmak. Haydi. <laughs> Yami de. Yami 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 lazım. Yami. Yami yami. <laughs> Şıkkır şıkkır. Ah çok düşmüşüz vitesi var ya. Sensational. Bam bam. <laughs> Çok hard. <laughs> Çok düştük vitesi yalnız. Bir daha istememişim değerli arkadaşlarım. Bir daha 10.000 lira. Oh, şuraya bakın hele ya. Of. Of kazandığımız çok güzel ama aklım kaçanlarda değerli arkadaşlarım. Neyse. Kaçanları düşüneceğiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Biraz daha bir 10.000 lira yap. İşte.
Şey yapamadım. Bilemiyoruz ki değerli arkadaşlarım. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere ne girmez bebeğim? Dert girmez derler. <laughs> Seni ben sabaha koyar mıyım bu saatten sonra? Soruyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Sever misiniz? Sabah mı koyarsın diye soruyorum değerli arkadaşlarım. Fantastik döndük. Büyük döndük. Yani nasıl desem aklıma gelmeyen kazançlarla devam ediyoruz. 3600'lük böyle vitesi düştüm. Artık dedim vermez. 9000 bir kazanç daha aldık. Hala böyle altı sayılı güzel ekranlar gelmeye devam ediyor. Biraz daha müsaadenizle kovalamak istiyorum değerli arkadaşlarım. Hazır yakalamışken niye bırakayım? <laughs> Aynen. La bir uzatma, bir borazan yap bir şeyler işte. Karışık olsun. <laughs> Sever misiniz karışık? He bayılırım. Nerede bu like'lar değerli arkadaşlarım? Hadi biraz like atalım değerli dostlarım. Ben verdim ateşi. Verin Congo'yu, bu sefer kötü geçti ama. Mı? Mı? Son dakika mı? <laughs> Sever misiniz? <laughs> Oh, 700 galiba. Money money'dir. Money money'dir hesabı değerli arkadaşlarım. Mutluluk verir diyorum. Biraz bu tur kötü oldu ama biraz daha kovalayalım ya. Madem başladık. Hala çok güzel kazancımız var. Yani döndüğümüz noktayla şu anki noktamız, şu anki kredimiz, şu anki paramız, kasamızdaki para tam tamına nereden baksanız 10x'e yakın, yani 10 katına yakın değerli arkadaşlarım. Genel olarak da 10.000 lirayla başlamıştık. 30 küsür bin liralara kadar gördük. Son satın alımımız biraz saçmaladı. Burada da saçmalamaya devam mı ediyorsun yoksa o üste yapıştırdık ya, bir kez daha orada 10 binlik yapıştırsaydık çok tatlı olurmuş. Zaten tatlı şu anda. Yine tadından yenmezmiş gibi. Biraz öldürme oğlum bizi. Bak tamam, muz geldi oraya. Biraz karpuz. Ecuk çarpan ama bak böyle. <sighs> Cemistan. Cenabettin, kendine gel. Şimdi derleneceğim var ya. Bak şimdi 10.000 yapıştıracağım değerli dostlar. Bak şu an hastalanmaya başladım. Şu an bir hastalık şöyle üzerimde bir nüksetti değerli dostlarım. Kapattım gözleri. Random. <laughs> Nereye denk gelirse değerli arkadaşlarım. Bakalım, görelim. Yanacak buralar. Vaziyetler alınır mı? Söndürme ekibine acil destek gerekebilir. Vaziyetler alalım değerli dostlarım. At oğlum erik filan. Çarpan buraya geçme be. Allah aynen. Hiç biraz çarpan, biraz kum, biraz yami. Ecük yami. Çok istemiyorum. Haydi ama. Kıracan dalı. Yamini yımla çarpan at. Ah. Ah. Biraz şöyle bir 12 atsa yeter değerli arkadaşlarım. Bu hiç hesapta yoktu. <clears throat> Sabırlı bir şekilde kovalamaya devam ediyoruz. Her an buralar yine karışabilir diye altını çizmek istiyorum. At oğlum artık ya. Bir de nazar al. Bir de Congo. <laughs> 3,5 yaşından beri hasta oldum. O damardan aldım. O muazzam ses. Bam bam. <laughs> Haydi şu koyuyu biraz görek. <laughs> Biraz zayıf ilerliyor. Biraz daha oğlum. Bak çılgın çılgın bir satın alım yaptık. Sıkıyorum, kıracağız dal artık. Yeşil. Bir şeyler geldi mi orada?
Aha geliyor galiba. Karışacak herhalde buralar değerli arkadaşlar. Attı mı bir çarpan? Biraz oğlum. Tamam fena değil. Bir daha yapıştıracağım değerli dostlarım. Kapattım gözleri. <laughs> Verecek gibi sanki. Bir şey yapmasalar bari diyorum. Bir daha yapıştırıyorum şöyle. Hard bir şekilde. Vermezse de değerli arkadaşlarım. Şöyle kendimizi bir ödüllendiririz diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. En popüler, en çılgın, en çok kazandıran slot oyunu Sweet Bonanza'dayız. Özellikle benim için. Al oğlum bir nazar. Çok tatlı olur buradaki çıkan nazar. Güzel olur. Karpuz nazar hortum. Çıksın artık. Aynen. Yummy de. Yummy de sıkıyorum. Sıkıyorum. Yummy yummy yummy. <laughs> Şeker şeker. <laughs> Çok güzel. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere dert girmiyor değerli arkadaşlarım. Devamı da gelsin artık bunun ama ya. Biraz nazarlı gibi. Hala nazarlı gibi vermesine rağmen. 1x'i görmek üzere 6 adet spinimiz var. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Karışacak buralar. Evet. Sonra yami yok mu? <laughs> Yapıştır gelsin oğlum. Aynen 2500 kaymada buradan aldık. 100x'in üzerine tekrardan çıktık. Tümümüzde devam ediyoruz. 5 adet spinimiz var. Güzel ekranlar gelmeye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Ah ah ah. Ah, kırdıracağım dalı en sonunda. Hadi Shogun. Devi çalıştı Dingo bebeğim. Gel. Ah, 3 spinimiz var değerli arkadaşlarım. Şöyle bir 50 çarpan falan yok mu ya? Sıkışan falan. Şöyle yolunu kaybeden bir şeyler yok mu? Bir kez daha mı yapışsak değerli arkadaşlarım? Yani ah, kestirmesi zor. Vallahi. Ama bana sorarsanız biraz daha kovalamak lazım gibi duruyor. Yani hem hislerim. Hadi his kısmı biraz şu an karışık. Az önce hislendik aldık. Devamında öyle köfte olmaz. Ama biraz böyle oyun sanki selektör çakıyor gibi. Gitme kal der gibi. Öttüreceğim der gibi ve daha uzatma da gelmedi değerli arkadaşlarım. Belki uzatmaya mütakip böyle daha congolayıcı, böyle daha can alıcı güzel kazançlar sağlayabiliriz. Belki çılgın dönüş üzerine çılgın bir kazanç sağlayabiliriz değerli arkadaşlarım. Ah kaçırdık. Ah tutturamadık. Ah boşa gitti. Biraz yolluk at, öldürme bak, devam edelim. Haydi. Adamın oğlu. At bir çarpan. Ama fena değil. 2650 gayme buradan geldi değerli arkadaşlarım. Tam gaz devam ediyoruz. <laughs> Söndürme ekibi. Uyumayın kardeşlerim. Hazırlıklı olun. 4 kayme de buradan geldi. 3 ay spinimiz var değerli arkadaşlarım. Biraz zayıf ilerliyoruz ama <sighs> biraz kötü bir satın alım oldu. 17.000 lira güzel bir kazancımız var. Bir daha bastım. En kötü 10.000 lira yakalarız gibime geliyor değerli arkadaşlarım. Olursa da artık. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle, hakkını vermeye çalışıyorum. Odunu vermeye çalışıyorum. Haydi Şemistan. Oğlum çek fırlat şunu. Uğraştırma bizi. Bu neymiş? Hayda. Çok güzel şeyler gidiyor değerli arkadaşlarım. Yine de fena başlamadık. Nice bebeğim diyelim. Biraz kumlasak bari.
Ah, <laughs> şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Of of. Of of. Biraz daha iyi olabilmiş olsun değerli arkadaşlar. Müzik en azından bulduk. Biraz böyle açılıyor gibi sanki. Fena değil, bir 8 çarpan da buradan var. Burada da biraz money var. <laughs> Sever misiniz diye sormuyorum. Bayılırım dediğinizi duyar gibiyim değerli arkadaşlarım. Biraz daha oğlum. Şöyle bir 20 bin görek. Biraz daha devam da edebilirim bu arada değerli arkadaşlarım. Sabaha koymayı sevmiyorum biliyorsunuz. Cuf cufa devam. Karpuz geldi mi geldi. Erik de geldi. Biraz congo daha. Hadi oğlum. <laughs> Neyse 1550 lira da buradan geldi. 150x'teyiz değerli arkadaşlarım. Tekrardan 30 bin lira semalarında böyle sürmeye başladık. Kuğu gibi. <laughs> Vız vız. Evet çılgın son iki. Biraz congolat şöyle son dakika. Yine 31 bin liralara kadar geldik. Bir daha merdivenden mi devam etsek? Bilemiyorum değerli arkadaşlarım. Az önce de böyle bir tereddütte kalmıştık. Yapıştırmıştık gelmiştik. Verdim. <laughs> Ne işte. Ekmek düşmanı seni. İnşallah faşoluk yapmaz. İnşallah devamı gelir. Biraz daha devam etmeye çalışacağım değerli arkadaşlarım. Devamı gelirse merdiven tarafında şöyle bir 150x falan. Ah zalimin oğlu. Of! Of neler gitti yine. Bağıra bağıra gözümün önünden kaydı geçti değerli arkadaşlar. Ah. Ahlar vahlar içerisinde. Ahlar vahlar içerisinde vallahi gitti. Ama biraz hislerimiz de doğru oldu aslında. Bir şey yakalayabilirdik orada. Sizleri de çok seviyorum. Bakalım burada bir şeyler var mı? Güzel oğlum. Bir nazar bir congo. Devam edeyim. Vallahi bırakmak istemiyorum. İçimden geçen. Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırım muazzam fantastik videoların devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Uyarılarımı kulak arkası yapmayın. Üzülecek şekilde oynamayın. Yorumlarınızı bekliyorum. En azından birer tane like'larınızı bekliyorum. Now now. Congo congo diyerekten. Bakalım burada bir şey var mı? Yok mu sıkışan bir bonus falan?